SureSpot, siz ve müşterileriniz için eksiksiz bir park etme çözümüdür. Josefina, Amerika'nın en büyük beşinci stadı olan N R G stadında Texans futbol takımının maçını izlemek istemektedir. Kendisi SureSpot uygulamasına giriş yapar, N R G stadının konumunu belirler, tercih ettiği park alanını, saatini ve gününü seçer. Ödeme sonrasında uygulama bir sanal bilet ve mobil geçiş kartı oluşturur. Maç gününde Josefina, SureSpot'un sistemini idare ettiği stada aracıyla ulaşır. Tanımlamada yaklaşık yüzde doksan dokuz doğruluk oranını sağlamak adına aracının üreticisi ve modeline ilave olarak lisans plakası da tanımlanır. Josefina cep telefonunu SureSpot akıllı terminaline sunar. Sistem onun bir Ford marka araca sahip olduğunu tanımlar ve Ford indirim kuponunu da içeren fatura kopyasını otomatik olarak oluşturur. Alanda yer alan SureSpot lazer dedektörleri park alanını tarar ve uygun park yerlerini tanımlar. Sonrasında sistem direkt olarak Josefina'nın telefonuna detaylı navigasyon rotasını gönderir. Bu gönderi giriş kapısından park yerinin tam konumuna kadar olan tüm rotayı içerir. İstenilen zamanda stat yöneticileri park alanıyla ilgili canlı durum raporu edinebilirler. Josefina'nın tesisi terk ettiğinde plakası sistemden silinir. SureSpot mükemmel çözümdür. Müşterilerinizin uygun park yerlerini ve araçlarını en hızlı şekilde bulmalarını sağlar. Ayrıca siz tesis sahiplerine araç park alanlarının üzerinde daha iyi bir kontrol imkanı sağlar. Tesisinizdeki sürücüler ve park yeri mevcudiyeti hakkında doğru bilgileri dilediğiniz saatte, günde veya hava koşulunda edinin. SureSpot sizin kişisel park etme asistanınızdır. Tesisiniz için hemen bugün SureSpot'ı edinin.